Merhaba, Nurşenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çay kahvenin yanına tek lokmalık kıyır kıyır bir kurabiye yaptım. Kurabiyemiz gerçekten çok güzel oldu. Böyle göstereyim. Dağılan bir kurabiye. Evet, kurabiyemizin yapımına geçiyoruz. Kurabiyemiz için 125 gram oda sıcaklığında margarinimiz var. İsteyen tereyağı da kullanabilir. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı pudra şekeri. Şöyle bir adet yumurta. Malzemelerimizi biraz karıştıralım. 4 su bardağı 200 milimlik bardakla un ölçtüm. Unumuzun yarısını ekleyelim, yarısını bırakalım. Unu her zaman kontrollü şeklinde kullanalım ki bazen undan una değişiklik olabiliyor. Pardon. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Bir paket şekerli vanilya. Spatulamızı alıyoruz. Evet, kurabiye hamurumuz bu kadar yeterli. Kıvamı da şöyle. 4 bardak unumuzun hepsini kullandık. Şöyle minik minik kurabiyeler yapacağız. Tepsimize yağlı kağıt yerleştirdik. Evet, bütün kurabiyemizi bu şekil şekillendireceğiz. Kurabiyelerimiz bittikten sonra görüşürüz. Tek lokmalık çay kahvenin yanına gerçekten çok yakışır. Yapmanızı tavsiye ederim. Tam da bir tepsi çıkıyor. Bu şekilde yuvarlıyorum.
Evet, kurabiye yuvarlamamız bitti. Şöyle göstereyim. Çok da güzel görünüyorlar. Fırını 170 derece 30 dakikaya kuracağım. Daha önce ısıtılmış fırına sürüyorum. Fırında çıktıktan sonra görüşürüz. Evet, kurabiyemiz şu an fırında pişiyor. Çok da güzel görünüyorlar. Gördüğünüz gibi çatlamışlar hepsi. Şöyle göstereyim. Evet, kurabiyelerimizi fırında aldık. Kurabiyelerimiz gerçekten çok güzel görünüyor. Biraz ılımalarını bekleyeceğiz. Evet, kurabiyemiz ılımlamaya başladı. Bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı da tarçın kullanacağım üzerine. Şöyle un eleğine bırakıyorum. Evet, kurabiyemiz pişti. Artık yemeğe hazır. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarım altına böyle like, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.